Herkese merhabalar. Evet, önce bir YouTube videosu klasik girişi olan kanalımı beğeniyorsanız abone olmayı, e, takip etmeyi, neydi o? Like atmayı filan unutmayın. Neyse, klasik girişi yaptım. Bugün konumuz ne? Bugünkü konumuz on dokuz Kasım tutulması ve benim çok sevgili kedim Pompo. Burayı kesmeyeceğim. <laughs> Şimdi bir vesvese, böyle bir kötü söylemler yayılıyor da yayılıyor efendim. Yapmayın, yapmayınız. Niye böyle konuşuluyor? Önce onu anlatayım. Algol denen sabit yıldız üzerinde oluyor tutulma. Ve dolayısıyla Algol ne? Hani bu mitolojide baktıklarını taşa çeviren yılan başlı Medusa var ya. Hı, İşte onun kesik başıyla eşleştirilir Algol. Algol evet <clears throat> malefik bir yıldızdır. Ama her kötünün içinde bir iyi, her iyinin içinde bir kötü, yin yang denge muhakkak vardır. Medusa'nın başı kesilir ve bir tarafından zehir, bir tarafından panzehir akar. Bu ne demek? Covid ilaçları yükleniyor. Haberler gelecek, gelmeye devam edecek. Korona ile ilgili savaşta insanoğlu biraz daha böyle koronaya kafa tutar hale gelebilir. Ama bunun bir zamanı var. Özellikle ülkemizde bu ilaçların kullanılması, girişi iki bin yirmi iki Mayıs gibi görünüyor benim öngörümce. Buradan geçelim. Kadın cinayetleriyle ilgili, vahşi olaylarla ilgili zaten etkileri yaşanmaya başlandı. Kaldı ki kadın cinayetleri bitmiyor da. Ama karanlık tipler fazlalaşabilir. Bu tip haberler fazlalaşabilir. Umarım olmaz. Bunun dışında dünya genelinde lider kayıpları olabilir. Bakın bu akrep boğa kasp tutulmaları iki bin yirmi üç sonuna kadar sürecek. Ve bu on dokuz Kasım'la başlıyor. Hemen yarın olacak gibi değil. Bu süreçte bunlar yavaş yavaş devam edecek olacak işler. Bunun dışında e, ekonomik kriz geliyor, çok büyük geliyor diye bir kehanet yapmayacağım. Bu kehanetlik bir iş değil, astrolojik bir iş de değil. Markete giden, bu ülkede yaşayan herkes ekonominin kötüye gittiğinin zaten farkında. O yüzden lütfen e, paramıza sahip çıkalım. Deprem konusuna gelince bu tip tutulmalar depremsel etkiler yaratabilir. Bu dünya geneli için geçerlidir. Ama zaten baktığınızda Türkiye bir deprem ülkesidir. Ha çok büyük şiddetli depremler şu an için bu yakın süreçte böyle bir beklentim yok. Ama deprem olacak haberleriyle de insanların içini iyice karartmanın anlamı yok. Çünkü depremden korunabilmenin en iyi yolu e, para olarak refahın artması, insanların güzel evlere geçebilmesidir. Ekonomik kriz var diyoruz, arkasından bunu söyleyip kendimize çelişmenin anlamı yok. Neyse, ben yükselmeyeyim daha fazla.
Gelelim burç burç tutulmaya. Şimdi öncelikle lütfen yükselen burç bazınızda dinleyin. Çünkü en doğru e, öngörüleri öyle alırsınız. İlk başta Boğa, Akrep, Kova, Aslan burçlarının yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz dereceleri çok etkilenecek. Bu burçlarda, bu derecelerde gezegenleriniz var ise siz etkiyi biraz daha direkt alacaksınız. Bu etkiyi nasıl alacağınız? Olumlu, olumsuz, zorlu ya da kolay. Bu sizin kişisel haritanıza bağlı. Çünkü akrep boğanın anlamı şu. Sen çürüyen bir şeye çok tutundun. Bu hayatının hangi alanındaydı o haritalar ve açılar evlerle ilgili. Ama ben senin o çürüyen, tutunduğun şeyi yıkmaya geliyorum. Neden? Yerine yenisinin gelmesi lazım. Tutulma yöneticisi, yönetici gezegeni Satürn. Satürn ne demek? Öğretmekle ilgili bir şey. Satürn eli sopalı bilgi öğretmen. Amacı süründürmek falan değil yani. Öğretmek. Evet, gelelim <clears throat> yükselen koçlara. Yükselen koçlar tutulma bu önümüzdeki iki yıl içinde size şöyle söylüyor aslında. Birincisi, maddi kazançlarınız değişebilir, fazlalaşabilir. Çünkü belki de terfi alabilirsiniz. Ama ve lakin terfi aldığınız iki üç kuruş para arttı diyelim. Arkadaş çevrenizden gaza gelip aman oraya yatıralım, aman buradan kaldıralım deyip borçlanırsanız sıkıntıya düşersiniz. Çünkü hayatınızda kazandığınız parayla harcadığınız para arasındaki dengeyi tutturmanız lazım. Bu, bu dengede sorunlar var ise burayı çözmeye geliyor. Bunun dışında sağlığımıza da lütfen dikkat edelim. Gelelim yükselen boğalara. Yükselen boğalar ilk başta da söylediğim gibi etkiyi genel olarak daha böyle etki, kuvvetli alacak burçlardan. Yükselen boğaların ben ve biz algısını değiştirecek bu tutulma. Şimdi bugüne kadar kendinizle ilgili yapmak istediğiniz şeyler vardı, yapmadınız mı? O bazı takıntılarınıza, sabitlerinize, sabitsinizdir siz, tutulup kaldınız mı? O zaman diyor ben oraları gelip değiştireceğim. O kendiniz ben algınızı değiştireceğim. Fiziksel görüntünüzde bile değişiklikler olabilir. Bunun dışında bazen eşiniz tarafından manipüle edilebilirsiniz. Ortağınız varsa ortaklıklarda sıkıntılar, krizler yaşanabilir. Böyle ardınızdan dönmüş işler varsa onlar ortaya çıkabilir. Belki o ortaklık bitebilir ama gene hayrınıza olur. O süreç zorlu olabilir ama hayrınıza olur. Ya da yeni ortaklıklar kurulabilir.
Ha tabii e, tüm bunlar olurken gökyüzünün şöyle bir desteği var. Şimdi diyor ki sen yeni bir ben yolunda kendini geliştirmek için eğitimler mi almak istiyorsun? Yeni bir dil mi öğrenmek istiyorsun? İşte diyor ben sana buradan destek veriyorum. Lakin boğaz sağlığımıza, işte bademcik, faranjit bunlara dikkat edelim. Tiroid problemlerimiz varsa bunları kontrol ettirelim. Gelelim sevgili yükselen ikizlere. Yükselen ikizler bilinç altınızda bir değişime yol açacak. Travma, belli bir, bir travma yaşamışsınızdır üç yaşınızda, beş yaşınızda. O sizde bir korkuya yol açmıştır. Günlük hayatınızı etkiliyordur. Farkına varırsınız bu dönemde. Bununla ilgili destek alabilirsiniz, danışmanlıklar alabilirsiniz. Size çok iyi gelir. Buralardan zaten destek alıyorsunuz. Sağlık konularına dikkat etmenizde fayda var. Belki biraz daha böyle sağlığımıza özen göstermeliyiz. E, beslenmemize dikkat etmeliyiz. Ve zaten her yerden bir salgın var. Yani aslında herkes sağlığına e, dikkat etse çok iyi olacak. Yurt dışı ile ilgili iş, işleriniz varsa bu dönemde bu süreç sıkıntılı olabilir. Bir iş başlatacaksanız çok başlatmamanızı tavsiye ederim. Evliyseniz o eş tarafından akrabalarla ilgili bazı kılçıklar, sorunlar yaşanabilir. Ee, yüksek öğretim, yeni bir eğitime başlayacaksanız oralarda aksaklıklar oluşabilir. Bu aslında sizin kendinizi ne kadar iyileştirmek istediğinizle alakalı. Kararlı olursanız eğer desteğiniz var. O yüzden kararlı olmakta fayda var. Spiritüel konular dikkatinizi çekmeye başlayabilir. Gelelim şimdi sevgili yükselen yengeçlere. Evet. Açıl susam açıl. Susam açıldı. Sıradaki şarkı kime geliyor? Yükselen yengeçlere geliyor. Şimdi yükselen yengeçler için mevzu şu. Bir kere e, yükselen yengeçler anılarına, e, o yaşanmışlıklara bağlıdırlar. Onlara tutunurlar. Fakat diyor ki bu tutunma, senin sosyal çevrende, arkadaş çevrende değiştirmen gereken yerler var. Bugüne kadar görmedin, değiştirmediysen ben oraları bir değiştireceğim. Bunu ne yolla yapabilir? Belki bir flörtünüz olur, onunla birlikte yeni bir çevreye girersiniz. Bu şekilde kendi çevrenizdeki sorunları görebilirsiniz. Ya da belki o flörtünüzü sizin arkadaş çevrenizden birileri çekemeyebilir, sıkıntı çıkabilir. Ya da çocuğunuz yeni bir okula başlar, ee, yeni bir aileler devreye girer. Yeni anne çevresi, babaları da içine katar, yeni bir çevre edinirsiniz. Yani sosyal çevremizi değiştirecek. Bunun dışında flörtlerde sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ama Hobileriniz var ise, yani para kazanmadığınız ama hayatınızda hobi olarak var olan bunlardan kendinize maddi kazanç çıkarabilirsiniz. Bunları bu şekilde değerlendirebilir hale getirebilirsiniz. Bu iki bin yirmi üç Ekim'e kadar, iki bin yirmi üç sonuna kadar. Tabii ki tuzaklar var kendi içinde. Bu dönemde borçlanmamaya, kredi çekmemeye gereğinden fazla dikkat edin. Çünkü sizi zorlayacak. Bir de lütfen arkadaşlarınıza kefil olurken şöyle bir kere bir düşünün. Buralardan sıkıntı çıkabilir. Hayatınızdaki insandan, eşinizden bu konular, bu değişimler olurken ya da hobinizi işe dönüştürürken destek alabilirsiniz. Ya da ortaklıklarınız varsa ortağınızdan destek alabilirsiniz. Sıradaki şarkı yengeçten sonra tabii ki kime geliyor? Hemen çarkı çevirelim. Aslan'a geliyor. Ben şimdi bunların hem notunu aldım hem hala çarktan bakıyorum. Neden? Çünkü Merkür Retro, arada dağılıp söylemem gerekenleri unutmaktan çekiniyorum. Evet, geldik yükselen aslanlara. Yükselen aslanlar. Şimdi kariyerinizle ilgili kendinizde bir özgüven geliştirdiniz. Nasıl olsa ben yaparım deyip bir şeyleri ertelediniz ya da sağlamlaştırmadınız mı? Hı, sağlamlaştırmanız gerekecek. Kariyerinizle ilgili bir adım atmanız gerekiyorsa atmanız gerekecek. Fakat bu süreçte aile içinde bazı sıkıntılar çıkabilir. Ee, mesela siz bir terfi alırsınız, o adımı atarsınız. Aileniz der ki e ben e, taşınmak istemiyorum. Başka bir şehre taşınacaksınızdır. Burada sıkıntılar çıkabilir. Ya da aile içinde olan sorunlar sizin belki zaman zaman e, o kariyer odağınıza yansıyabilir. Buralara çok dikkat ediniz. Bunun dışında e, böyle çalıştığımız sosyal ortamlarda, günlük yaşantımızda da bu değişimler konusunda belki çalışma arkadaşlarımızdan, e, sevdiğimiz insanlardan, iş yerindeki destek görüyor olacağız. Tabii bu belki patronumuz bile olabilir. İyi değerlendirmek gerekiyor. E, evliliklerde yükselen aslanlarda evlilik ilişkilerinde sorunlar, sıkıntılar çıkabilir. Bunun sebebi de şöyle anlatayım. Hani o aslan ben yapacağım, ben yapıyorum efektiyle bütün dünyanın bazen kendini anlamasını ve destek olmasını ve sahneye atmasını bekleyebilir. İşte buralarda eşinizle sıkıntılı durumlar yaşayabilirsiniz. Her burç olduğu gibi lütfen siz de sağlığınıza dikkat ediniz. Evet, sıradaki şarkı kime geliyor? Aslan'dan sonra kim var, kim var? <laughs> Heyecan yaratayım azıcık. Aslan'dan sonra sıradaki şarkı Başaklara geliyor. Şimdi Başak burçlarına diyor ki bu tutulma. Sen kendinle ilgili yapmak istediğin bazı şeyleri yapmıyorsun.
Yeni eğitim alacaksın belki, belki yurt dışına çıkacaksın ya da ikinci üniversiteyi okuyacaksın. Bunları yapmıyor musun? Ben sana destek veriyorum. Hadi yap. Çünkü senin kendini dönüştürmende bazı yeni yolculuklara çıkman gerekiyor. Bu arada haritası uygundur. Üniversite, üniversite sınavına girecektir. Belki istediği bölümü kazanacaktır. Şimdi burada anneler, babalar da dinliyorlar. Yükselen ee, başak doğuranlar, vay be tam <laughs> zamanında doğurmuşum diyebilirler. Lakin bunlar olurken ee, yakın akrabalarınızdan, kardeşinizden, özellikle erkek kardeşlerden, e, yakın çevreden sizi böyle manipüle edecek etkiler alabilirsiniz. Sizi böyle kışkırtabilirler. Ne bileyim, ama ne gerek var şimdi? Sen de bunu mu yapacaksın? E burada bu var yapılacak gibi. Kanmayın. Önünüze bakın. Trafikte lütfen ayrıca agresif olmayın. Bunu da oraya sıkıştırmak istiyorum. Çünkü mühim. Bunun dışında sağlığımıza özen gösteriyoruz. Özellikle damar yolu problemleri, eklem rahatsızlıkları gibi durumlara biraz daha hassas olabiliriz. Dikkat. Başaklardan sırayı terazilere geçiriyorum. Chartımı da geçireyim efendim. Terazilere geçti. Terazi kim? Tabii terazi aynı zamanda ben bir yükselen teraziyim. Notlarımı da tekrar düzenleyeyim çünkü kaçırmayalım. Yükselen terazi. Kendimi anlatmak biraz garip gelecek şimdi. Ee, spiritüel <laughs> konularla ilgileniyorsanız, okült konularla ilgileniyorsanız buralardaki bakış açınız değişebilir. Bu konularda daha derinleşecek eğitimlere başlayabilirsiniz. Tutulmayı dinledim. Tutulmaya karşı gelmem. Maddi kazançlarınızda e, yeni kapılar açılabilir önünüze. Yalnız kazançlarımıza dikkat ediyoruz. Böyle har vurup harman savurmuyoruz. Burası önemli. Kendime de söylüyorum. <laughs> Bu kısımlar tehlikeli. Bunun dışında bugüne kadar süregelen bir miras sorunu vardır. Bakın biri ölecek falan <laughs> modunda mirası algılamayın. Yıl, yıllardır süren bir miras davası vardır. Bu konu çözüme kavuşabilir. Krediniz, borcunuz vardır. İşte onlar bu süreç içerisinde hallolabilir. Tekrardan kendimizi aynı batağa sokmamaya çok dikkat ediyoruz. Çocuklarla ilgili stresli durumlar yaşanabilir. Hmm, aman hastalık gibi demiyorum. Şöyle düşünün. Okulundan memnun değilsinizdir. Okulunu değiştirmeniz gerekir. E, bu stresli bir durum. Ergenliğe giriyordur. Allah'ım sen yardım et. Konumu olabilir. Yani kötüye yormuyoruz hemen. Bakın hiçbir şeyi kötü çağrışımla üstümüze çekmiyoruz. Çünkü düşünce gerçeğe dönüşür. Geçen gün Instagram hesabımda da paylaştığım kendini gerçekleştiren kehanetlerde bulunmayın.
Geldik teraziden yine en etkilenecek burcumuz olan tabii ki niye açılıyor? Akreplere. Evet, akrepler direkt tutulmanın diğer aksında bulundukları için bu tutulmadan etkilenecek kısım. Akrepler nasıl etkilenecek? Şimdi e, evliliğinizde sorunlar vardır. İnatla oraya tutunuyorsunuzdur. O evlilik bitebilir. Bitmesi gerekiyordur çünkü. Ama bir flörtünüz vardır. Artık yani sürümcemeye girmiştir. E, evlendirir. Böyle bir gerçek var. Bir ortaklığınız vardır. Ortaklıkla ilgili sorunlarınız vardır. Bir türlü çözüme kavuşmuyordur. Çözüme kavuşur. Belki biter. Belki doğru bir şekilde devam eder. Ya da ortak bir iş açacaksınızdır. Oradan verir desteğini. Haritanıza bağlıdır bunlar. Belki yeni bir ortaklık girişiminde bulunursunuz. Ama e, şu konulardan da dikkat etmelisiniz. Durun, önceki destek kısımlarını söyleyeyim. Ben <laughs> konulara dikkat etmelisiniz. Böyle negatifleri söylerken geriliyorum. Destek kısmına gelince bu olurken yakın arkadaş çevrenizden, kardeşlerinizden destek görebilirsiniz. Fakat sıkıntılı olan nokta şu. Şimdi az önce ikili ilişkiler, ortaklık ya da evlilik konusunda hayatınızda bir şeyler değişiyor ya. Aile bireyleriniz bu konuda bazı arızalar yaratabilir. Aman o çocuk sana göre değil, o aile bize göre değil. Ay sekiz bilezik mi takacaklar, üç tane taksınlar. <laughs> O kadar uzun süreli ilişkin vardı, niye bitirdin? Aman evladım işte evliliğine tutun falan. Bunları lütfen kendi içinizdeki süzgeçten geçirin, öyle karar verin. Ama kangren olmuş hiçbir şeyde hayatınıza tutmayın. Kangren olan gitsin ki yerine daha güzeli, daha ışıl ışıl olanı gelsin. Evet, akrepten kimlere doğru yürüyoruz efendim? Akrepten sıra geldi tabii ki yaylara. Hmm, yaylar. Şimdi yaylar, sevgili yaylar. Bilinçaltınızda biriktirdiğiniz bazı korkular olabilir. Bu korkular boğaz bölgenizde problemlere yol açabilir. Diyeceksiniz ki ne diyorsun? Şimdi yaylar çok bazı şeylerden etkilenmez gibi görünebilirler. Bazı şeyleri böyle takmıyor gibi görünebilirler. Ama onlar böyle altı altı atılır. O atılanları dile getirmediğinizde de konuşamadıklarınız boğaz çakramızda, yani boğazımızda probleme yol açar. Hani şey vardır ya, <coughs> ay buramda bir düğüm hissediyorum. Çakrada sorun var orada. Çünkü neden? Söylediklerini, söylemen gerekenleri yuttun, söylemedin. Böyle bir sıkıntıya yol açabilir. Bu konuda destekler alabilirsiniz. Danışmanlıklar alabilirsiniz. Size faydası olacağını düşünüyorum.
Fakat bunları alırken de size şöyle bir destek var. Madden kuvvetleneceksiniz. Belki madden kuvvetlenmek sizi biraz daha konuşur hale de getirebilir. Oradan da o çözüme doğru bir yol açılabilir. Bunlar olurken yakın akrabalar, yakın çevreniz, kardeşleriniz tarafından ara ara manipüle edilebilirsiniz. Çünkü bakın bu manipüleler niye var bir sürü açıdan? Değişiyoruz. Hayatımızda bir şeyler değişiyor. E bu değişimden rahatsız olacak insanlar muhakkak olacaktır. Böyle düşünün. Şimdi sıra yaylardan kimlere gelsin? <laughs> Oğlaklara gelsin. Sevgili oğlaklar. Şimdi bu dönemin konusu sizin için çocukları olanlar var ise çocuklar. Aman gene hastalıklara doğru gitmeyelim. Bir de flörtöz konular. Bekar olanlar için flörtöz konular. Bu dönemde yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Ama bir de şu var. Var olan flörtünüzü değiştirebilirsiniz. Çünkü ilişki mantığınızı burada değiştirmeniz gerekiyor olabilir. Belki maddeye bağlı, yani daha böyle maddi konularla tutunduğunuz ilişkilerden uzaklaşmanız gerekebilir. Bunun presini de sosyal çevrenizden yiyebilirsiniz. Arkadaşlarınız der ki ya tamam işte kariyeri var, belli bir maddi geliri var, olgun falan biri. De senin duygularına hitap ediyor mu? Bir de başka bir açıdan bak gibi. Karşıdan pres yapar ve sizin oradaki algınız değişebilir. Sevgili yükselen oğlaklar, lütfen kendinize hobiler edinin. Çünkü bu hobiler bu dönemde sizin gelişiminiz için önemli. Realist kavramdan, o her şeyi düzenlediğiniz realist kavramdan biraz daha yaratıcı tarafınıza gitmeniz gerekiyor. Yalnız bu hobileri edinirken şu motivasyonda olmamanız lazım. Ya bunu da öğrendim ama acaba gelecekte bu bana para kazandırır mı? Hayır. Bu motivasyonla giderseniz gene aynı döngüde kalacaksınız. Keyif almak için yapıyorum. Hoşuma gittiği için yapıyorum. Çünkü oğlakların şöyle bir desteği var. Oğlaklar güçlü yaklaşırlar bir şeye. Eğer istiyorlarsa onu yaparlar. Böyle de bir desteğiniz varken neden helva yapmayasınız? Kötü bir bağlantı olduğunun farkındayım. Ancak arkadaş çevreniz sizi böyle destekliyor ya. Aynı arkadaş çevresi sizi bazen maddi konularda sıkıntıya düşürebilir. Böyle borç falan isteyebilir. Çok zaten tavrınız ve tarzınız değildir ama bu fikir bile sizi yorabilir. Evet, diğer çok etkilenecek olan sabittir tabii ki bu. Kovaya gelelim. Kava diyordum. Kova burcuna. Evet, sıra sevgili yükselen kovalarda. Öncelikle bu tutulma ve bu tutulmanın size yaşatacaklarında En büyük engel ve sorun sizsiniz. Kendinizsiniz. <laughs> Kendinizle ilgili e, kısıtlamalarınız, belki fikirlerinizdeki bazı sabitlikler size sıkıntı yaratabilir. Peki tutulma hangi konular üzerine dönecek diyor iseniz. Tutulma öncelikle ev değiştirmek istiyordunuz, evinizde, evinize tadilat yaptırmak istiyordunuz. Yani evinizle ilgili bir belirsizlik vardı. O belirsizlik bir şekilde çözüme kavuşacak bu süreç içerisinde iki bin yirmi üç sonuna kadar. Haritanıza bağlı olarak bu süreç ne zaman o değişir. Bunun dışında kariyerinizle ilgili değişimler olabilir. Fakat lütfen burada fazla özgüven yapmayın. Ben nasıl olsa yaparım, bunu hallederim. Size sıkıntılı sonuçlar doğurabilir. İş yerinizdeki otoriteyle, patronunuzla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bazı size böyle krizsel durumlar yaratabilir. Buralarda çok dikkat ediyoruz. Ve kovalar bu etkiyi direkt alacak burçlardan oldukları için de tutulma konularına karşı biraz daha temkinli yaklaşmalılar. Bakın bu ev değiştirme konusunda desteğiniz var. Özellikle aile büyüklerinizden ya da sizin için böyle e, sözü geçen büyüklerden destek alabilirsiniz. Gelelim Zodyak'ın son burcu olan sevgili balıklara. Sevgili balıklar, siz de yakın çevrenizle ilgili, tabii önce balığı açayım değil mi önümde, ne olursa olsun elli tane de not olsa ben onu göreceğim. Bir şey eksik kalmasın. Evet sevgili balıklar, sizin yakın çevrenizde değişimler olabilir. Kardeşinizle ilgili gelişmeler olabilir. Mesela haritanızdaki açılar uygundur. Belki kardeşiniz bu dönemde evlenebilir, ee, anne olabilir gibi gibi. Yakın sosyal çevreniz değişecek olabilir. Belki komşularda değişiklikler olabilir. Bunun dışında bir araba konusu gündeme gelebilir. Belki bir mülk edinebilirsiniz. Yani mülk derken arabadan bahsediyorum. Arabalar da mülk değeri oldu. Ben ne yapayım? Bunun dışında yüksek öğretimle ilgili artık vermeniz gereken karar. Mesela yüksek lisanstır, doçenttir, doktoradır. Kariyerinizle ilgili kendinizi çizmeye çalıştığınız yolu netleştireceğiniz, netleştirmeniz gerekecek, zorunda kalacağınız bir döneme giriyorsunuz. Bunun dışında benim bir okul hayatım yok. E ne olacak şimdi diyor iseniz, yeni alacağınız eğitimlerde kafa karışıklığınız vardır. E buralarda artık netleşmeniz gerektiği e, tutulmanın konuları içinde. Bunun dışında <clears throat> Sizin burada en büyük engeliniz biraz hayalperest yaklaşmanız olabilir. O yüzden hayallerimizi, o kafamızda yarattığımız o yükselen balıktaki duygusal devinimleri birazcık daha gerçekçi boyuta taşımamız gerekiyor. Yazmak isteyen ama yazamayan, bir türlü o kalemi eline alamayan balıklar. Artık yazsanız mı acaba? Bunu artık kağıda döksek mi acaba? Maddeleştirsek mi acaba? Evet, on dokuz Kasım Algol tutulmasının yükselen burç bazında genel etkileri böyleydi. Sizden tek bir ricam var. Korku enerjisini, yani negatif enerjiyi lütfen hayatınıza çekmeyin. Çünkü gerçekten bizler kendini gerçekleştiren kehanetlerimizi yaratabiliyoruz. Ve sıkıntı kendi zihnimizde başlıyor. Her ne yaşatacak ise bize bu tutulma, kesinlikle hayatımızda artık bitmesi gerekenleri bitirmek için yaşatacak. Olacak her ne varsa bizim ve bütünün hayrına olsun. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.